Tersaneler, gemiler, limanlar ve iskeleler inşa edilecek, deniz sporları kulüpleri kurulacak ve korunup geliştirilecektir. Çünkü topraklarının ucu deniz olan bir ulusun sınırını halkının kudret ve yeteneğinin hududu çizer. En uygun coğrafi konumda ve üç tarafı denizlerle çevrili olan Türkiye, endüstrisi, ticareti ve sporu ile en ileri bir denizci ulus yetiştirmek yeteneğindedir. Bu yetenekten yararlanmasını bilmeliyiz. Denizciliği Türk'ün büyük ulusal ülküsü olarak düşünmeli ve onu az zamanda başarmalıyız. Mustafa Kemal Atatürk. Sayın Belediye Başkanım, protokolün saygıdeğer üyeleri, çok kıymetli Karasulular. Bugün burada Denizcilik ve Kabotaj Bayramı'nın 99. yıl dönümünü kutlama programı için toplanmış bulunuyoruz. Program akışını arz ediyorum. Liman Başkanlığı çelenginin Atatürk anıtına sunulması, saygı duruşu ve ardından Karasu Halk Eğitimi Merkezi Müzik Öğretmeni Nesrin Akan Çiftçi yönetiminde İstiklal Marşımızın okunması, kapanış. Karasu Liman Başkanlığı çelenginin Atatürk anıtına sunulması arz ederim.
Milletinin geleceği mavi vatandır. Denizcilik ve Kabotaj Bayramımız kutlu olsun. Programımız burada sona ermiştir. Denizcilik ve Kabotaj Bayramı programı kapsamında ilk olarak deniz şehitlerimiz anısına saat 11'de Yeni Mahalle Sakarya Nehri kıyısından hareket ile denize çelenk bırakılacaktır. Akabinde saat 16'da Karasu Sahil Park Belediye Plajı'nda kutlama törenleri gerçekleştirilecektir.